bacığım. Hoş Mustafa mı diyeyim, Ersin mi diyeyim? Ersin. abi. Ersin, okuyor evet. musun, çalışıyor musun? Okuyorum abi. Ne okuyorsun? İstanbul Ticaret Üniversitesi Turizm İşletmeciliği. Turizm İşletmeciliği. Evet. Turizm İşletmeciliği zor iş ya. Sizin sezonda değil şimdi ama sen kaçıncı sınıfsın? Dört. 4. Ama o tamam seneye sana işimiz düşer belli oldu tamam. Beklerim. Kendi mesleğini mi ilerlemek istiyorsun? Muhtemelen. Peki, senin bu turizm otelcilik şeyliğiyle uğraştığını biliyoruz ama evet. daha detaylı bir bilgi vermemiz lazım sevgili izleyenlerimize. En azından onlar merak ediyordu bu gelen yakışıklı adamın hayatı nasıl geçiyor diye. Buyurun izleyelim efendim. Ersin neler yapıyor. Mustafa Ersin Arıcı. 21 yaşındayım. İstanbul'dan katılıyorum. Urfa'lıyım ezelden. Gözüm korkmaz hiçbir şeyden. Pekala Ersin seni biraz tanıdık ama esas önemli olan bu bir karaoke yarışması. İmkansız karaoke biraz da sesimizin güzel olması lazım. Mesela ben o konuda çok bedbaht bir adamım. Senin sesin iyi midir? Ben sesimin güzel olduğunu düşünmüyorum ama arkadaşlarım yanık olduğunu, güzel olduğunu... Seni seviyorum. hangi arkadaşların gaza getiriyor bu konuda? En yakın arkadaşlarım. Ne diyorlar? Patlat bir şarkı gelsin. Yok işte efkarlıyım gelsin. Patlat bir şarkı diyorsun. Gelsin. En son ne zaman patlattın bir şarkıyı? En son ne zaman patlattım bir şarkıyı? Ben bugün okulda patlattım. Okulda patlattın? Evet. Ortalık yerde? Aynen. Herkesin içine patlattın? Aynen. Okulda Hı. nerede? Sınıfta? Yok tam kantinin ha. önünde böyle Kantine. herkes varken patlattım şarkıyı. Yani. Peki şimdi burada da sevgili izleyenlerimiz, stüdyo konuklarımız, ekranları başında bizleri izleyenlerin önünde de patlatmaya şarkını hazırsan... Ee, yavaş yavaş. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Senin sesin madem yanık. Türkü mü oku, okumak, okumak, istersin? Yani. Hı? Urfalıyım. Ben Urfa yöresinden okurum herhalde. Urfa bizde var mıdır? Urfa çıkar mı? Yaparız değil mi? Bak vallahi orkestra cana var ya. Pekala. Sen bu arada şarkıyı söyledik. Biz bu arada oyunun ne olduğunu öğrenelim. Ufakta bir hazırlanalım. Oyunu görelim. İkinci tur, ikinci oyun. İstemeyen tweet. Evet, görünen o ki genelde yılbaşı akşamlarında e, siyah olmasa da kırmızı bornoz giyilmesi adettendir. Ama biz <laughs> Ersin'e siyah vurduk. E, Ersin'ciğim şimdi çok zevkli çok keyifli bir oyunda imkansız karaoke'de ikinci finalist olmak ve belki de şu sağ tarafta görmüş olduğun gıcır gıcır kıpkırmızı arabayı kazanan isim olmak için mücadeleni vereceksin finale kalmak adına. Arabayı beğendin mi? Beğendim güzel. Güzel. Beğendim. O halde şimdi ben müsaade edersen e, yayında herkesin göz önünde şunu bir şöyle bir açmak. Seni şundan bir kurtarmak istiyorum müsaade edersen. İşte iki çıktı meydane ikisi de birbirinden merdane gibi bir durumumuz var. Gayet sportif bir adam görmüş olduğunuz gibi bir boks müsabakasına çıkacakmış havasında. Ama öncelikle seni şuraya hemen oturtayım. Gel. Senden bir ufak ricam var. Şarkı bitene kadar hiçbir şekilde koltuktan kalkmıyoruz. Anlaştık. Ve Anlaştık. Abi. Rahat mı? Rahat abi. Tamam, güzel. Şimdi yarışmamızın ilk ve en önemli kuralını söylüyorum. Hazırsan? Hazırım abi. Peki Ala. her ne olursa olsun başına ne gelirse gelsin asla ve asla şarkıyı kesmek yok. Anlaştık mı? Anlaştık abi. Güzel. Anlaşalım. O halde hanımlar beyler ersin için imkansız karaoke alkışlarınızla başlıyor. güzelden Gönlüm geçmez güzelden vay Gönlümün gözü çıksın Gönlümün gözü çıksın Sevmeseydim ezelden Sevmeseydim ezelden vay Anam vassan Ömer Paşa'm olasan Ömer yetim kalasan olasan Ömer Paşa olasa Ömer yedim kalasa Ömer benim olasa Ömer vay olasan Ömer Paşa olasan Ömer yedim kalasa Za Ömer Paşam olasın! Ömer! Başım olasın! Ömer! Yetim kalasın Ömer! Benim, benim olasın Ömer! Ömer vay! Bu nasıl baş bağlamak? Bu nasıl baş bağlamak? Her gün bir yana düşer. Her gün bir yana düşer. Ulasan Ömer bay Ağam Ömer Paşam olasan Ömer yetim kalasan Ömer benim olasan Ömer vay vay Ağam olasan Ömer Paşam olasan Ömer yetim kalasan Ömer benim olasam Ömer Vay Dur al Dur bir tane al. Allah Ersin <laughs> aman Ersin dur Bir tane de ben alayım Ersin be canım çekti vallahi Dur bir tane abi. de ben alayım arkadaşlar Şunu da sen kurtarayım Abi diye. yandım dur abi İyi misin? Yanıyorum abi. Neyse bunu sen kendin çek o zaman ben şey yapayım. Yok abi ben de çek. Çok acılı türkü dedin ya bayağı bir acılı bir türkü oldu. İyi misin? Üflüm dur seni. İyi misin? Yanıyorum abi. Yani o biraz yanık yapar o. Evet. Dur dur merak etme. Şimdi ben seni temizlemeye yollayacağım. Şunu istiyorsan kendin çek. Ben mi çekeyim? Beraber çekelim. Beraber çekelim. Sanki açılış yapıyoruz. Adama bak <laughs> beraber çekelim diyor ya. Çek işte bir yerden. Bismillah. Haydi bak. Bir, iki, üç, çek! İrfan abi. Çok güzel. Biz çekemedik. Demek ya. biz yapamıyoruz. Güzelmiş. Peki gel şöyle bir ayağa alayım seni. Gel. Bir rahatla bir serinle şöyle. Gel. İyi misin? Abi yanıyorum. Hiç hayatında bu kadar acılı, bu kadar...